65 kişilik bir serverda tek başımaydım. Tabii ki de ilk işim bir ağaç kırıp sopa yapıp yol lootuna çıkmak oldu. Harbor'daki mavi oda lootlanmıştı ama mor kartı almamışlardı. Bu demek oluyordu ki mor oda doluydu. Yoldan topladığım itemleri Harbor'da dönüştürdüm. İtemlerimi dönüştürdükten sonraki lootum. Daha sonra evimi yapmak için odun kasmaya başladım. Yeterince odun kastıktan sonra evimi yaptım. Workbench'imi 2 seviye yaptım. Harbor'daki ve Airport'taki mavi odalar toplanmıştı. Ama mor odalar duruyordu. Bu yüzden Marpot'lara mor kart almaya gittim. Harbor'daki mor odadan Iron Armor çıkmıştı. Diğerleri ise sıradan itemlerdi. Daily Quest'ten 100 mermi ve bir tane tabanca aldım. Airport'a gittiğimde benden önce bir takımın orada olduğunu fark ettim.
Airport'taki takımı öldürmüştüm ki başka bir takımdan bir oyuncu daha geldi. Pingi olduğu için beni öldürebilmişti. Evde doğduktan sonra tekrardan Airport'a gittim ama çocuk bütün lootları alıp oradan gitmişti. Airport'taki mor odadan berbat itemler çıkmıştı. Mor odadan çıktıktan sonra Hashi'nin de orada olduğunu fark ettim. Daha sonra Airport'a tekrardan geldim. Ama öldüğümde gaz maskemi kaybettiğimi fark etmemiştim. Bu yüzden radyasyon yiyordum. Radyasyondan öldükten sonra doğdum ve tekrardan Airport'a geldim. Bu sırada orada loot yapan birkaç kişiyi daha vurdum.
Evimin yakınında çatışanlar vardı. Ölü lootlarından birinde semi-auto rifle vardı.